Geliyorum. Baş başla. Vermiyorsun. Ve saldırı ikide iki. Baş başla. Başla. Rakibi katlettin.
Ee, arkadaşlar Smurf hesabı açtım. Ee, artık çoğunlukla bu hesaptan video göreceksiniz. Çünkü e, genellikle artık yüksek elo'da nasıl diyeyim şey olmuyor. Ee, nasıl diyeyim sizlere? Yani yüksek elo'da artık böyle adam akıllı bazı karakterleri çekemedim. Burada insanları trollemek için açmadım bu hesabı. Onu bir söyleyeyim önceden, hemen linçlemeye başlatmayın. Ee, burada bilmediğim karakterleri falan oynayacağım, haberiniz olsun.